22. Gece. Mâh-ı Şeker o günde akşam olur olmaz kafes dibine geldi. Ey bilge Tûtî dedi. Bu kadar gündür ki senin ihmalin yüzünden benim bu mühim işim olmadı. Böyle yarım kaldı. Eğer senin zerre kadar himmetin olsaydı muradım şimdiye kadar olurdu. Tûtî cevap verdi. Ey Mâh-ı Şeker, Allah'ın takdiri böyle gecikme gerektirdiğinden sonra yırtınmanın, çırpınmanın faydası nedir? İşinin yola girmesini ne kadar düşündüğümü Allah bilir. Ancak erişir menzili maksuduna aheste giden, tiz reftar olanın payını damen dolaşır. Yani yavaş giden gideceği yere rahat varır, acele edenin ayağına eteği dolaşır. Bu beyt Edirneli İbrahim Hatemi'nin. Dedikleri gibi her şeyin bir vakti vardır. Acele etmekle iş bitmez ve aklı olan acele yoluna sapmaz. Manasız çabalamanın yolu nedamet ve kınanmadır. Ve boşuna çabalamakla kimse meramına ulaşmadığı gibi acele ile de murat hasıl olmaz. Belki akıbeti pişmanlık getireceğine şüphe yoktur. Nitekim ipek işleyici günlük nafakaya kanaat etmeyip fazlasını istedikte, kuru zahmet ve meşakkatten gayrı bir şey elde edemeyip sonunda pişman oldu. Sen de onun gibi pişman olmayasın. Mâh-ı Şeker sordu. Nasıldır o hikaye? Tûtî anlattı. İpekçinin hikayesi. Irak şehrinde bir ipekçi vardı. Dikkatle bir kılık 40 tel ederdi, durmadan çalışırdı. Ama gene de o güne yetecekten fazla bir akçe kazanamazdı. İpekçinin bir hallaç dostu vardı. Bir gün hallacın evine varıp evin içini türlü nimetlerle dolu ve dolapları esvaplar ve eşya ile yüklü görünce hallacın bu haline şaştı. Ben gece gündüz padişahlara, beylere varıp onlara layık şeyler işlerim. Bu hallaç pamuk ve yün atarak bu kadar mala sahip olmuş. Benimse yoksulluktan canım çıkıyor. Bu ne hikmettir diye düşünerek kendi evine geldi. Kaygılara, acılara gömülüp oturdu. Karısı yanına gelip derdinin ne olduğunu sordu. İpekçi de sıkıntısının sebebini söyledi, sözlerine de şunu ekledi. Ey hatun, şimdiden sonra öyle karar verdim ki bu şehirden kalkıp başka vilayete gideyim. Zira bu şehirde benim geçimim zordur. Şimdi bu sanatımın kıymeti bilinir bir şehre gitmek gerektir. Orada ömrümü refah içinde geçireyim. Üstelik büyükler hilal dolaşmadıkça dolunay olmaz ve inci sedeften çıkmayınca kıymeti görülmez demişlerdir.
Karısı cevap verdi. Ey İpekçi, bu senin düşüncen batıl hayaldir ve manasız düşüncedir. Her kişinin nafakası biz taksim ettikçe takdir olunup Yüce Tanrı'nın gayb hazinesinden gelir ve cümle yaratıkların yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkını vermek Allah'a mahsustur. Hazinesinden erişir. Hiçbir kimse istediği kadar çırpınsın, kısmetinde olandan fazlasını elde edemez. Şimdi sana kısmet olan şeyden kaçsan, o sana gene yetişir ve lakin kısmetten ziyadesi için çabalayıp yıllarca ardına düşsen, hiçbir şekilde erişmek sana mümkün değildir. Ezelden yazılı kısmetine kanaat etmekle iki cihanda saadete erişenlerden Belh Padişahı İbrahim Ethem Hazretlerinin padişahlığı bırakması hikayesi dinleyenlere nasihat ve ibret hazinesidir. İpekçi sordu. Nasıldır o hikaye? Karısı anlattı. İbrahim Ethem kıssası. Belh Padişahı İbrahim Ethem Hazretleri padişahlığı vaktinde bir gün ava gidip bir kırda yemek yemeye oturdu. Yemek yerken gördü ki birden bir arı gelip sofradan bir parça ekmek koparıp gene uçup gitti. İbrahim Ethem bu halden meraklandı, arının ardına düşüp gitti. Arı uçarak bir ağacın dibine gelip kondu. İbrahim Ethem Hazretleri gördü ki ağacın dibinde iki gözü görmez bir serçe kuşu yatar. Hemen arının sesini işitince ağzını açtı. Arı da o sofradan aldığı ekmeği üç bölük edip birer birer gözsüz serçenin ağzına koydu ve gene arı uçup gitti. İbrahim Ethem Hazretleri Allah'ın bu akıl ermez işini gördüğü gibi dünya alakalarından yüz çevirip Yüce Tanrı'ya yöneldi. İpekçinin hatunu devam etti. Şimdi ey benim helalim, rızıkları nimetleri dağıtıcı Tanrı, yabandaki gözsüz serçenin yiyeceğini ayağına eriştirdikten sonra hiç senin rızkını vermez mi? Niçin böyle kötü şeyler düşünürsün? İpekçi cevap verdi. Ey hatun, gerçi söylediğin tevekkül yoludur. O da güzel şeydir. Lakin çalışıp çabalamada başka hal vardır. Senin aklın ona ermez. Nitekim aslan bağlı iken ev bulamaz ve koşmayan at menzil alıp ödül alamaz. Velhasıl ben başka vilayete gitmeliyim. İpekçi böyle deyip karısına veda edip yola çıktı. Giderek Nişabur şehrine geldi. Bir nice müddet burada çalışıp edip muradı üzere para kazandı ve kendi kendine bundan sonra 40-50 sene ömrüm olursa kendi vilayetimde rahat oturup artık çalışmayıp bu parayı bir ucundan saadetle yerim deyip Nişabur'dan kalkıp Irak'a yola çıktı.
Yolda bir korkulu yerde gecelemek gerekip orada uyku basıp uyudu. Rüyasında iki güzel kuş havadan yere inip birbirlerine sen kimsin diye sordular. Sanki aralarında asla aşinalık yokmuş gibi kuşun birisi ben bu ipekçinin didinip çabalamasıyım dedi. Öteki kuş ise ben ipekçinin talih ve bahtıyım dedi. Bunun kaza ve kader defterinde dünya malı toplayamayacağı yazılıdır. Zira Yüce Tanrı hakimi mutlaktır. Kullarına atadan ve anadan daha merhametli, daha şefkatlidir. Ezeli bilgisi herkesin meşrebine ne layıksa hepsini kavradığından her yerde ve her halde kullarına hayırlı rızıklar, türlü nimetler verir. Ama bazı kullarının meşrepleri pak ve gönül aynaları dürüstlükle tertemiz ve parlaktır. Devleti saadeti arttıkça kulluğu, sadakati muhkem ve sağlam olur. Uysallığı, vakarı çoğaldıkça çoğalır. Yüce Tanrı da o kulunun başına sultan tacı ve eynine hakan libası giydirir. Bazı kullarının ise devlet ve saadet sahibi olduklarında azacaklarını bilir. Böylelerine yoksulluk daha yararlıdır. O yüzden onların rızkını az az verip onları isyandan, taşkınlıktan korur. Şimdi ey İpekçi, sen bu serveti almış nereye gidersin ve kadere karşı mı durursun? Kimse kaza ve kaderi geri çeviremez ve hükmü değiştiremez. İpekçinin talihi ve bahtı olan kuş böyle deyip para dolu o keseyi kaldırıp eline alıp "Ya ihmirrih" diye seslendi. Derhal cellat görünüşlü bir şahıs belirdi. Baht kuşu ile birlikte o keseyi kaldırıp paraları İpekçinin üzerine atıp her üçü İpekçinin gözlerinden kayboldu. İpekçi bu dehşetli rüyanın sarsıntısıyla uyandı. Rüyasında gördüğü gerçekte de olmuştu. Kesesiyle paralarını gitmiş gördü. Biçare İpekçi bu işe pek şaşıp dört tarafını aradı. Asla bir iz, bir nişan bulamadı. Hatununun ve halkın utancından kendi şehri Irak'a gidemeyip gene Nişabur'a döndü. Gene para kazanmaya meşgul olup az vakitte evvelkinden ziyade para toplayıp gene evvelki gibi asıl vatanı Irak'a doğru yola çıktı. Gene bir yerde gecelemek gerekti. Yatmış uyurken evvelce gördüğü rüyayı aynen gördü. Baht kuşu çabalama kuşuna tekrar şöyle söyledi. Ey izansız! Yüce Tanrı'nın ezelden takdir ve kısmet ettiğinden fazlası olmaz. Beyhude zahmet çekme diye evvelce sana söyledim de. Niçin böyle aptallık edersin? Allah'ın hikmetine muhalefet etmek hatadır.
Çabalamak şu özürler diledi. Mazur gör dedi. Bizim adetimiz budur. Ne vakit bir kimse didinip çabalamakla bizim eteğimizi tutar, bizden yardım umarsa biz onun gayretlerini boşa çıkarmaz, ne yapıp eder onun dileğini iletiriz. Sonra senin himmetin olursa o halde kalır. Eğer lütfunu esirgersen bizim gayretimiz de boşa gider. Şimdilik her talepte iş senden biter. Senin iltifatına mazhar olan kimsenin çalışıp etmeye asla ihtiyacı yoktur. Ne kadar israf olsa malına, servetine hiç noksan gelmez. İpekçi uyanıp da paralarından gene iz nişan bulamayınca bildi ki rüyasında gördüğü gerçekte de olmuştur. Şimdiden sonra bu yanlış yola gitmek hatadır. Ezelden kısmetim olan her neyse ona razıyım deyip Irak şehrine geldi. Başından geçenleri hatununa anlattı. Ben bunu sana evvelce kaç kere söyledim. Sen kulak tutmadın. Şimdi bu senin halin tıpkı çakal hikayesine döndü dedi. İpekçi sordu. Nasıldır o hikaye? Karısı anlattı. Çakal ile uyuz devenin hikayesi. Bir zamanlar bir adamın devesi uyuz olmuş, hatta hararetinden kızıl et kalmıştı. Asla ilaç kâr etmediğinden sahibi deveyi sahraya koyverdi. Deve tek başına sahrada gezerken meğer bir çakal da bir sıçanı delikte pusulamış gözetlerdi. Çakal deveyi görünce sıçanı gözetlemekten vazgeçti, devenin ardına düştü. Sandı ki deveyi avlar. Ama çakalın eşi olan dişi çakal kocasına nasihat etti. Gel tamahkarlık edip hazır avını bırakma. Bu az şeye kanaat et. Ol ki büyüğünü ararken eline küçüğü dahi girmez, mahrum kalırsın. Çakal cevap verdi. Az şeye kanaat sırıklıktır. Benim ise kendime saygım vardır. Böyle yaman zahireyi bırakıp sıçan avlamaya kalkamam ve boş yere böyle değersiz ava kanaat edemem. Çakal böyle deyip devenin ardına düştü. Elhasıl 2-3 gün ardı sıra gezip bir türlü muradına eremeyip ve hazırdaki avı dahi elinden kaçırıp eli boş ve karnı aç eşinin yanına geldi. Eşi de ona, gördün mü gündelik nafakaya kanaat etmedin, çektiğin bunca zillet ve meşakkat yanına kaldı dedi. Onun gibi İpekçi de yaptığı tamahkarlığa pişman olup ezelde yazılı kısmetine razı oldu. Tuti hikayeyi şöyle bağladı. Şimdi ey Mâh-ı Şeker, sen de bu nasihatlerden istifade et, sevgiline kavuşunca tamahkar olma.
Mâh-ı Şeker cevap verdi. Derde düşenler bilirler ehli derdin halini. Senin ise derdin yok. Huzurun var ama benim çektiğim mihnetlerden haberdar olmadığından ben sana halimi söylerim, ola ki onulmaz derdime bir derman bulursun diye. Sen ise bana uzun uzadıya hikayelerle acayip efsaneler söylersin ve her gece bir kuru mesel ile beni aldatırsın. Ben sana derdimi söylerim, sen bana başka türlü cevap verirsin. Seninle benim halim tıpkı Memun Halife ile Bedevi'nin haline benzer. Tuti sordu. Nasıldır o hikaye? Mâh-ı Şeker anlattı. Halife Memun ile Bedevi'nin hikayesi. Bir gün bir Bedevi Memun Halife'ye gelip, ya emir, hac etmeye niyet ettim. Lakin param yoktur dedi. Memun Halife cevap verdi. Madem paran yoktur, hac sana farz değildir. Nafile yere niçin zahmet çekersin? Bedevi bunun üzerine şöyle söyledi. Ya emir, yokluktan şikayet edip hac etsem gerek, param yoktur diye nezaketle senden ihsan ümit ederim. Sen ise bana şer'i meseleler söyleyip haccın vacip olduğunu nakledersin. Memun Halife, Bedevi'nin bu zarafetinden pek haz edip ona pek çok ihsanlarda bulundu. Mâh-ı Şeker hikayeyi bitirince sözüne devam etti. Ey Tuti, ben sana aşk söylerim ve sevgilime kavuşmaya vesile ne olur derim. Sen ise bana kurt ve kuş ve çakal ve deve deyip dereden tepeden su getirir ve beni hikayeye boğup işimden edersin. Yoksa benim sevgilime kavuşmamı istemiyor musun? Tuti cevap verdi. Sübhanallah. Bilge kişilerin hakikat acıdır demeleri doğruymuş. Benim nasihatlerim, bu kadar temsillerim, hikayelerim şimdi sana acı geldiyse ben şimdiden sonra bir şey söylemem. Hemen bu saat gecikmeden gidip o aşıkını bekletmeden hasta gözlerini güzelliğinin merhemiyle aydın eyle. Ve hatırını vuslatının gül bahçesiyle şen eyle. Senin için o kadar çırpındım ettim, bilinmedi, boşa gitti. Ancak benim sana hikayeler, temsiller anlatmam senin sevgilinden alıkoymak için değildir. Sen daha yeni açmış goncasın. Dünyanın hilesinden, düzeninden haberdar değilsin. Gerçi ben de tazeyim ama alemde çok şey görüp her birinden ibret almışımdır. Ve zamanede çok olaylar ve tarihler dileyip her birinden hisse almakla dünya işlerinin ufağına büyüğüne vakıf olmuşumdur. Gerçi bir şey bilmez görünürüm ama çok şey bilirim ve nice bin para ve askerle olmayacak şeyin tedbirini düğümler çözmede usta aklımla keşfetmesini, halletmesini bilirim.
Şimdi benim bu hususta korkum şudur ki, bir kötülüğe uğrar da bir hile edip gideremezsen, ta kıyamete kadar herkeslere rezil olursun. Bu kadar temsiller, hikayeler anlattım ki, her birinden istifade eder, hisse kaparsın. Gerektiğinde insanı büyük belalardan, kolaylıklardan kurtarır. Nitekim aslan gibi kuvvetli düşmanın elinden karakulak hileyle kurtuldu. Tuti böyle deyince Mâh-ı Şeker Tuti'yi incittiğine pişman olup özür diledi ve niyaz eyledi ki, lütfedip söyle işitelim, necedir o hikaye? Tuti kendisini bin bir naza çektikten sonra anlattı. Karakulak ile Aslan'ın hikayesi. Bir zamanlar bir ormanda bir aslan vatan tutmuştu ve aslanın bir maymun kethüdası vardı. Bir gün bir tarafa gitmesi gerekince aslan o yerin korunmasını maymuna havale etti. Lakin maymun aslanın makamını koruyamadı, zira yabancılar ayak basmaya başladı. Hatta bir gün bir karakulak oraya uğrayıp gördü ki pek hoş, pek şirin, tam kendisi için bir yerdir. Çok hoşlanıp orada yerleşmeye karar verdi. Maymun bunu görünce, "Ey karakulak," dedi. "Bu habaset ve kabahat nedir ki edersin ve niçin haddini bilmeyip ayağını yorgandan taşra uzatırsın? Yüce Allah haddini, kadrini bilene, halini, tavrını değiştirmeyene merhamet eder. Uyarınca her kişiye layık olan budur ki kendi hal ve şanını bilip haddi geçmemek gerektir. Bu kıymetli yer hayvanlar sultanı Yüce Aslan'ındır ve onun heybetinden kimse bu tarafa uğrayamaz. Sen niçin böyle aptallık edip cüret edersin? Hazreti Aslan'ın kahreden pençesinden korkmaz mısın?" Karakulak cevap verdi. "Ey maymun, dünyada ahmak sensin ki böyle aslını bilmeden boş söz söylersin. Bu kıymetli yer nereden, niçin aslanın oluyormuş? Burası öteden beri bana baba mirasıdır. İsterse değil aslan, kaplan gelsin. Birisini yaklaştırmam. Sen beni ne sanıyorsun? Yani aslandan korkar mıyım sanıyorsun? Ve beni kara kulak mı sandın? Ona aslan derlerse bana da aslan boğan derler. Mutfağımda aslan ve kaplan etinden gayrı nesne pişmez. Senin aslan dediğin nedir? Hele bir kere buraya gelsin, gör ki onun nice haddini bildiririm. Ve hem başkasının miras malına taarruz etmeyi göstereyim."
Maymun Karakulak'ın bu meydan okuyuşunu ses çıkaramayıp dönüp gitti. Ama Karakulak'ın dişisi şöyle dedi. Artık burada bize durmak olmaz. Zira aslanın pençesinden korkmak gerektir ve bir an evvel yol tedarikini görmek makuldür. Erkeği cevap verdi. Korkma, belki burası hiç de aslanın değildir. Aslanın olsa bile gittiği yerde Allah'ın lütfuyla bir hadiseye uğramış ola, belki gelmeye. Gelse bile bir hile ile elinden kurtulmak mümkündür. Biz şimdi bugünkü günü ganimet bilip hoş geçinelim. Yarını Allah kerimdir. Dişi karakulak itiraz etti. Bu yerin aslanın yeri olduğunda hiç şüphem yoktur ve ihtimaldir ki aslan bir hadiseye uğramayıp bir taraftan çıka gele. Arkasından ileri geri bu kadar laf ettik, onu da haber verirler. Geldiği zaman hile ederim dersin, lakin her zaman da hile rast gelmez. Hile bazı kere sahibini helake düşürür. Nitekim kurt çakala hile etmek istemişti. Edeceği hile kendi başına gelip helak oldu. Erkek karakulak sordu. Nasıldır o hikaye? Dişisi anlattı. Kurt ile çakal. İşittim ki bir vakit bir kurt bir çakal inini boş bulup çakal geldikte avlarım diye inin içine girdi. Çakal gelip de inin ağzında kendi izinden başka izi görünce ihtiyatlı davranıp içeri girmedi. Belki içeri girmezden evvel çekinmek lazımdır diye düşünüp kapıdan bir kere seslendi. Ey hane, ey keşane, ey güzel yuvam diye seslendi. İçeriden ses gelmedi. Çakal devam etti. Ey hane, seninle benim aramda daima konuşma olurdu. Ne zaman kapına gelip seslensem cevap verirdin. Şimdi seslendim, sesini çıkarmadın. Eğer cevap verirsen ne âlâ. Yoksa seni terk edip kendime başka yer bulurum. Kurt inin içinde kendi kendine düşündü. Allah bilir ya, sahibi çağırdıkça cevap vermek buranın hassalarından olmak gerek. Ben şimdi susarsam çakal belki dönüp gider. Benim çabalarım da beyhude yere zayi olur. İyisi mi ben buna cevap vereyim diye buyurun deyip cevap verince çakal kurdun sesini işittiği gibi durumu kavrayıp buraya yakın bir çoban vardı. Hemen ona gidip kurdun yaptığını bildirdi. Çoban da bu fırsatı Tanrı'dan isterdi. Zira kurt birkaç kere sürüden koyun kapmıştı. Derhal gelip inin ağzında bir büyük taş kapadılar. Biçare kurt o inin içinde aç susuz helak oldu ve çakala edeceği hile kendi başına geldi.
Dişi karakulak hikayeyi bitirdi. Dinleyen karakulak şu cevabı verdi. Kurdun benimle ne münasebeti var? Senin kurt dediğin bir ahmak köpektir. Aklı olsa içeriden cevap vermezdi. Aklı olan kişinin hilesinde kusur etmemesi gerek. Senin bunlara aklın ermez. Karakulak dişisiyle bu meseleyi konuşurken birden bir gürültü oldu. Meğer aslan gelmiş. Cümle hayvanlar ayağa kalkıp Hazreti Aslan'ı karşıladılar. Ama kethüdası maymun hepsinden evvel gelip Karakulak'ın geldiğini ve ettiği edepsizliği anlattı. Aslan ise şöyle dedi. Ey maymun, anlattığın bu cüret ve cesaret karakulakta olamaz. Yahut o karakulak değildir de başka bir yırtıcıdır ve kuvvet ve bahadırlıkta benden üstündür. Yoksa bu kadar cüreti gösteremezdi. Bundan çekinmek lazımdır. Aslan böyle deyip geri durdukta maymun şunları söyledi. Ey ormanlar sultanı, dünya yüzünde senden ziyade yiğit, bahadır pehlivan var mıdır? Niçin böyle edersin? Ben onu 1000 kere gördüm, çok iyi bilirim ki karakulaktır. Lütfeyle korkma, hemen bunun hakkından gelmek gerek. Aslan cevap verdi. Ey maymun, karakulakta bu kadar yürek olmaz. Zira onların cinsi 1000 kere pençemin sillesini görmüştür. Lakin bütün bilenlerin üstünde en iyi bilen vardır. Uyarınca, cüssede küçük de olsa yiğitlikte bana üstün olması mümkündür. Nitekim demişlerdir, pençe-i şir olsa pençen ahir eylerler şikest. Bu mesel meşhurdur. Mısra'nın anlamı, pençen aslan pençesi de olsa eninde sonunda parçalarlar. Belaya el uzatmaktansa kaçmaya ayak açmak yeğdir. Şimdi onunla pençeleşip başa çıkamadığımız zaman şerefimizi lekelemektense hemen ona görünmeden kaçmak daha akıllıca olur. Aslanla maymun böyle söyleşerek haneleri tarafına gelip sağa sola bakıp kaçacak yer arandılar. Ama o sırada Karakulak'a eşi şöyle dedi. Ey Karakulak, korktuğum şey işte başımıza geldi. Şimdi ne tedbir edersin? Karakulak cevap verdi. Aslan bizim yanımıza yakın geldikte sen yavruları ağlayıp feryat ettir. Ben sana yavruları niçin ağlatırsın diye sorduğumda sen bana de ki yavrularımız aslan eti yemeyi öğrenmişler. Gerçi Aslan Boğan Efendimizin sayesinde mutfakta kaplan eti çoktur. Lakin aslan eti lezzetli olmakla yavrular onu ister. Sen böyle söyle. Nitekim aslan bunların olduğu yere yakın gelince dişi karakulak yavruları incitip ağlattı. Karakulak da yavruları niçin ağlatırsın diye haykırıp çağırdıkta dişisi de öğretildiği şekilde cevap verdi.
Erkek karakulak eşini çıkışmaya devam etti. Mutfakta kaplan eti dağlar kadar yığılmış durur. Lakin bunlar aslan etine alıştıklarından kaplan eti istemezler. Geçen gün aslan eti getirmiştim. Ne oldu? Dişi karakulak cevap verdi. Gerçi aslan eti vardır ama evlatlarımız taze aslan etiyle beslendikleri için bayat istemeyip taze aslan etinden kebap isterler. Bunun üzerine erkek karakulak şunları söyledi. Şimdiki halde bir miktar bayat ile geçinsinler. Evvelce bu ormanda oturan aslan elbet bu tarafa gelir. Zira gideli hayli zamandır. Ola ki yakında gelir. Yüce Tanrı kerem ve inayet eder de aslan bugün yarın gelirse onun etinden kebap yaparız. Bu konuşmaları kendi kulağıyla işiten aslan, gördün mü dedi maymuna. Ben sana demedim mi bu bir kuvvetli düşmandır. Karakulak işi değildir. Yapacak budur ki burasını terk edelim. Aslan böyle deyip kaçmaya kalktı. Maymunsa şöyle dedi. Ey hayvanlar padişahı, ümitsiz olma, korkma. Bu hayvan zayıf bir hayvan ve biçare bir yaratıktır. Niçin kuruntu edersin? Hele bir kere pençeleş, ne olduğunu anlarsın. Maymun buna benzer diller döküp aslanı geri çevirip karakulağın üzerine götürdü. Karakulak tekrar aslanı görünce maymunun zoruyla döndüğünü anlayıp hemen gene yavrularını ağlattı. Karakulak sorunca eşi de evvelki cevabı verdi. Taze aslan etinden kebap isterler. Ben sana demedim mi dedi karakulak. Yavruları şimdiki halde mümkün mertebe oyala. İşittim ki buraların kendi malı olduğunu öne süren aslan şimdi gelmiş. Ben bir maymun dostum vardır. Bu işi üzerine almıştı. Aslan gelince hile edip onu kendi ayağıyla huzuruma getirecek. Yüce Tanrı o dostumuz maymunun tedbirini takdire bağlar da maymun aslanı yakınıma getirirse bir hamlede işini tamam ederim. Hem kendimize hem yavrularımıza yiyecek olur. Hizmetinden ötürü de dostumuz maymunu mükafatlandırır, yanımıza alır, rütbe verir ve mansıp sahibi ederiz. Karakulağın bu dediklerini işiten aslan, hay hain maymun dedi. Hile ile beni öldürtecektin. Sen beni öldürtmeden evvel ben seni öldüreyim deyip biçare maymunu pare pare edip kendisi de var kuvvetini bacaklarına verip oradan kaçtı. Karakulak da hile ile kurtulup geri kalan ömrünü orada zevk ve sefa ile geçirdi. Bilge Tuti hikayeyi bitirdi. Ey Mâh-ı Şeker diye devam etti. Sana uzun uzadıya hikayeler söylememden benim de muradım budur ki hile yolunu öğrenesin. Yeri gelir lazım olur. Zira erlik 10'dur, 9'u hiledir demişler.
Akıl ve ferasetin varsa bu kadar nasihatim sana kâfidir. Sen şimdi hemen sevgilinin evine git, zevk eyle, sefa eyle. Mâh-ı Şeker dışarı çıkınca gördü ki sabah olmuş. Altın yeleli bir aslan benzeri güneş ufuk ormanından kaçmış, dünya kırlarında dolaşmaya başlamış. Muradı o gecede olmamış, ertesi geceye kalmıştı. Savulun biçareler öteye, çün kaldı divan erteye.